Merhaba Vogue Türkiye, ben Ayşegül Afacan Köksal. Bugün sizlere hem kurucusu olduğum hem aynı zamanda kreatif direktörü olduğum Mybestfriends markasıyla 7 günlük kombin yapacağım. Hazırsak başlayalım ilk kombinle. Ceketi zaten burada giyeceğim. Kayacı'nın en sevdiğim. Evet. Önce ceketimizi bir giyelim. Bu ceket aşırı aşırı oversize bir ceket. Tam bir pazartesi gücü. Pazartesi çünkü bütün toplantıların olduğu gün. O yüzden şöyle bir aksesuarımız var. Vuitton'un çantalarını çok seviyorum. Özellikle işbirliği yaptığımda daha da çok seviyorum. En son gözlüğümü alayım. Ya da şimdi alayım. Çünkü hafif bir renk olsun istiyorum. Bir de kırmızının gücüne inanıyorum. Özellikle pazartesi günleri benim ofis günüm. Mutlaka bütün toplantılarımı, ofis içerisinde yapacağım, bütün birimlerle yapacağım toplantıların hepsi pazartesi günü olur. Geç saatlere kadar çalışırım. Kendimi konforlu hissedeceğim kaya jeanim ve oversize ceketim. Çünkü babamın gücünü hissettiriyor. Ve gözlüğüm. Bence nefis bir pazartesi. Şimdi haftanın ikinci günü, salı günü için kombini alıyorum ve giyinmeye gidiyorum. Ceketim burada. Görüşürüz birazdan. Bugün salı, My Best Friends'in en sevdiğim hardal rengini giyiyorum. Bu My Best Friends'le özdeşleşmiş bir sarı tonu. Her sezon mutlaka kullanıyorum. Janet pantolon efsanevi. Bugünkü kombinim benim dışarıdaki bütün toplantılarımı gerçekleştireceğim şekilde ve aynı zamanda akşama devam edebileceğim şekilde kurgulandı. Ceketimi giyiyorum. Evet. Hardal tonu giydiğimde aksesuar olarak da daha çok böyle iyice patlasın, parlasın diye gold tercih ediyorum. Bütün gün toplantıda olacağım için büyük çanta almam lazım. Çünkü içine bilgisayarım, iPad'im, çift telefon kullandığım için telefonlarım, ajandam. Evet. Bu ajandanın en güzel tarafı akşam bu çantayı arabada bırakıyorum. Ajandayı böyle clutch gibi kullanıyorum. Ne diyorsunuz? Evet. Kalem kutum bile içinde. Olmazsa olmaz. Mutlaka kırmızı detayları hayatınıza ekleyin. Çünkü inanılmaz bir enerjisi var. Evet, çarşamba günü çok çok bu sezonun en favori parçasıyla sizlere merhaba diyeceğim. Hemen giyip geliyorum.
Bugün çarşamba. Bir gün önce daha resmi bir kıyafetle çıkmıştım. Genellikle bir gün çok rahat giyiyorsam ertesi gün mutlaka daha formal giymeye dikkat ediyorum. Mybestfriends kadınları çok iyi bilir. Bulundukları ortamdaki en şık, en gösterişli ama aynı zamanda en sade ve gerçekten karakteri olan, kimliği olan bir stile sahip olurlar. Bugün dediğim gibi benim rahat olmak istediğim bir gün olduğu için ve biraz da gösterişli olmak istediğim için star bir parça giydim. Şimdi hemen çantamı alayım. Evet. Şimdi bir de gözlük seçelim. Bu maskülenliğe uyacak bir gözlük olması lazım. Bence hazırım. Perşembe hem şık hem spor bir kombin yapacağım. Çünkü muhtemelen perşembe akşamları genellikle kız arkadaşlarımızla bir şeyler yapıyoruz. Gün içerisinde ve sonrasında hazır olabileceğim bir kombin seçtim. Çok güzel olacak. Bugün vison pantolonumu giydim. Vison pantolon mbf ailesine çok uzun yıllar önce katıldı ve her kadının gardırobunda olması gereken bir parça. Üzerimde çok güzel yün bir triko var ama ben önce bir ceket giyeceğim. Bunu da omuzlarıma alacağım. Bu arada bu mbf beji her sezon mutlaka farklı parçalarla koleksiyona ekliyoruz. Dediğim gibi çünkü koleksiyon her zaman bir sene, bir sezon öncesini tamamlayacak şekilde yola çıkıyor. Evet, kazağı da alayım. Ama önce aslında ceketi bir görmenizi istiyorum. Bu sezon koyu vişne, yani çok bordo diyemiyorum çünkü tonu çok daha vişneye yakın bir ton. Çok keyifle kombinleyeceğinizi düşünüyorum. Özellikle mbf sarısıyla, mbf bejiyle çok daha güçlü duruşlar elde edeceksiniz. Stilinizin bir parçası, gardırobunuzun bir parçası olur umarım. Artık eskisi kadar kış olmadığı için gerçekten ben kalın ceketler yapmayı tercih ediyorum ve üzerine böyle omzuma ceket atıp, evet. Judy'yi en çok burada seviyorum. Gözlük de seçelim. Bence bunu klasik Ray-Ban alalım. Cuma günleri ekip olarak kutlamayı çok seviyoruz. Mutlaka kutlayacak bir şeylerimiz oluyor çünkü. O yüzden ona göre bir kombin yaptım. Hem gün içerisinde rahat edebileceğim ama aynı zamanda akşam da keyifle eğlenebileceğimiz bir kombin. Hadi bakalım. Bunları alalım ve gidelim.
Evet, yoğun bir hafta geçirdik. Cuma gününe geldik. Cuma günleri bizim dediğim gibi kutlama günümüz. Tabii ki gündüz aynı şekilde, aynı tempoda çalışmaya devam ediyoruz. O yüzden bugün iki kombinim yanımda. Mutlaka ceketimi, ayakkabımı değiştireceğim çünkü akşam için ama içimde ona uygun bir alt kombin var. Evet, gündüz ne giyiyorum bakalım. My Best Friends'in en zamansız ve klasik ceketlerinden biri. Baba ceketi diyorum ben buna ama tabii ki baba ceketi gibi durmaması için bir kadının formlarıyla birleşmiş, biraz maskülen ama en nihayetinde bir kadın ceketi olduğunu belli eden bir kumaşla birleşmiş. Bu benim cuma günü çalışma kombinim. Bunları unutmuşum bu arada. <laughs> Bence bu. Evet, ben bunu takarım muhtemelen. Çünkü her şeyin çok siyah olması çok da işime gelmiyor. Biraz daha böyle hatları yukarı taşıyan kesim olarak bir gözlük seçiyorum. Ve böyle. Evet, şimdi gece bu kombini nasıl devam edeceğim onu göstereceğim. Özgün, dinamik, kendine güvenen ama aynı zamanda gece çok hafif fark edilmek isteyen bir kadının ceketi bu. Şimdi bunu daha da çok fark edilmek isteyen bir ayakkabıyla kombinleyeceğim. Çalıştık, haftayı bitirdik. Tabii bana 7 gün 7/24 çalışma devam ediyor ama birazcık eğleneceğiz bu akşam. Hadi bakalım şimdi cumartesi date night. Bugün cumartesi, bugün eşimle gece bir şeyler yapmayı çok seviyoruz. O yüzden tam bir afacan kadın oldum. Afacan kadınları gömlek giymeyi çok sever. Mybestfriends kadınları da çok sever. Bugün bu ikisi birleşmiş oldu. Maskülen, sevimli, samimi ama aynı zamanda biraz çekici bir kombin. Şöyle hemen göstereyim. Evet. Şimdi bunu çok severek kullandığım bir çantayla kombinleyeceğim. Evet, kendi hacmi olan parçaları çok seviyorum. Daha heykelsi duruyorlar ve tasarım hissi veriyorlar. Alanya da öyle bir çanta bence. Evet, haftanın son günü inanılmaz severek giydiğiniz, kumaşı çok özel olan, kendi üretimimiz olan nefis bir takım giyeceğim. Çok heyecanlıyım. Yeni rengi çünkü. Hemen geliyorum.
Bugün pazar. Mybestfriends kadını her daim şık. O yüzden pazar günleri de hem konforlu hem şık olabileceği bir kombin hazırladım. Bu GL ailemizden My Best Friends'in alt brandi biliyorsunuz. Şimdi ceketimi alıyorum. Her parçayı farklı şekilde kombinleyebiliyorum. Yani ceketi ayrı giyiyorum, pantolonu ayrı giyiyorum, tişörtü inanılmaz keyifli, çok severek giydiğim. Evet, kendi markama ait ama benim için çok özel bir ürün bu. Evet, pazar günleri gözlük yerine mini bir kasket. Evet, haftamızı bitirdik. 7 günlük görünümler umarım hepiniz için çok keyifli kombinlere dönüşür. Teşekkür ediyorum. Sizler de farklı farklı şekillerde her bir parçayı MBF kadını olarak çok keyifli bir şekilde gardırobunuzda yer verir ve kombinlersiniz. Hoşça kalın. <laughs>